Selamünaleyküm değerli arı severler. Bugün 28 Mart 2022. Havalar çok güzel. Çok şükür Allah'a dostlar. Yine bir arı bakım videosuyla beraberiz. Dostlar, bu videomuzun konusu kovan aktarma işi olacak. Ayrıca birkaç kendi yaptığım çözümleri anlatacağım size. Önce şu kovanımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi dostlar. Uçuş tahtasını geçtim. Şu kısım. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan paslanma, buradan da ayağının koptuğunu görebiliyoruz. Bu kovanımızı artık kullanım dışı edeceğiz dostlar. Ama alt durumları iyi ise yine bir değerlendirme yapacağım ona. Nasıl bir değerlendirme? Şu kovanda göstermek istiyorum. Çünkü o kovanda bu değerlendirmeyi yaptım. Bu arada dostlar, kovan yaptıracağınız zaman, bu eski kovandı. Kovan yaptıracağınız zaman şu şekilde gözüküyor mu bakayım? Aynen. Şuralardan dostlar saçak arttırın. 1 santim de olsa saçak bıraktırın. Nasıl yani? Şöyle. Yani kapaktan 1 santim kadar şu şekilde kapaktan 1 santim kadar saçak bıraktırın dostlar. Hem direkt yağmuru kovanı birazcık meyilli yapıyoruz ya öne doğru şu şekilde. Biraz meyilli yaptığımız için yağmur suları buradan akar. Direkt uçuş tahtasına değil de biraz daha aşağıya akar. Arının girişini de olumsuz etkilemez. Şimdi şu kovanı da göstereyim. Bu benim daha önceden kullandığım kovandı dostlar. Şöyle. Ayakları falan tamamen çürümüştü bunun. Sadece hatta ayaklarını çürümeye geçtim. Eğer bulabilirsem yerini. Şöyle göstereyim size dostlar. Ayakları falan tamamen çürümüştü. Buna önce gittim. Yeni ayak aldım. Kovan satan yerlerden. 10 liraya 2 tane ayak aldım. İkisini. Sonra dostlar bunları monte ettikten sonra gördünüz mü şurada biraz pütürlü yer var. Şu kadarcık bir bölge. Şurası belli oluyordur umarım. Şurası bakın. Sonra şurası. Sonra buralar. Şu iç kısımlara doğru. Aynı şekilde dostlar şurası komple bakın şu kadar bir bölüm. Şuralar pütürlü böyle pürüzlü sanki duvarmış gibi. Buraya ne yaptım onu göstereceğim size. Gün günü aratıyor dostlar. O yüzden pratik çözümler yapmamız gerekiyor. Bu kovanın iç kısmı sağlamdı, iyi durumda. Sadece şuralar çürümüştü ayaklardan dolayı yağmur aldığı için. Ne yaptım?
Bildiğiniz gemici tutkalı ya da beyaz tutkal önemli değil. Gemici tutkalı ya da beyaz tutkalı birbiriyle karıştırdım dostlar. Ne çok çabuk oldu ne de çok sert oldu dostlar. Bildiğiniz hamur gibi bir şey oldu. Buraya bakın, şuradan hatta boyamamışım burayı. Yani boyayamamışım daha doğrusu. Orada hafif belli oluyordur umarım. Bakın şurada. Buralara dostlar elimle yedirdim. Elimle komple yedirdim. Yedirdikten sonra bakın kuruduktan sonra komple tertemiz, sanki kovan hiçbir şey olmamış gibi oldu. Gördünüz mü? Çok sert, taş gibi dostlar bakın. Bastırıyorum. Çok sert. Tekrar söylüyorum. Toz talaşla ufak bir kapta toz talaşı koydum. Üstüne tutkalı koydum. Karıştırdım, karıştırdım. Hamur haline aldıktan sonra şuraya yedirdim. Bunu monte ettikten sonra ayağı. Buraya yedirdim iyice. Sonra burayı düpdüzgün bir duvar gibi aynı. Düz bir hale getirdikten sonra aynı şekilde burayı, keza burayı da bekledim. 2 gün kurumada kaldı. Sertleşti. Ondan sonra dostlar şurası da aynı şekilde bakın. Burası şuraya doğru delik de hep dostlar. İçten ağrı şuraları hep yedirdim. Şuradaki açıklara. Pürüzlülükten belli oluyordur. Ondan sonra boyamasını yaptım. Boya konusunda da silikon bazlı dış cephe boyası kullandım dostlar. Yalnız her ne kadar dış cephe boyası olsa da kuruması gerekiyor. İyice kuruması gerekiyor. Bu nereden baksanız güneş görmedi ama bir 15-20 gündür kuru vaziyette duruyordu. Hatta daha fazla. Bir aya yakındır boyanmış halde duruyordu. Çünkü yeterli miktarda kurumayınca ahşap içine çekemiyor boyayı. Ahşap içine çekemediği için de yağmur veya kar işte temas ettiği zaman boyanın akıp gitme durumu oluyor. O yüzden iyice ahşap içine çektikten sonra özellikle güneşin altında çok daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi dostlar bir kovanın tanesi, kuluçkalının tanesi 300-500 lira arası olmuş. Hani 500 biraz fazla söyledim ama minimum 300 lira. Çünkü aldım. 300 lira olmuş. Bunu da ne yaptık? Çöpe mi atsaydık ayakları koptu diye? 10 liraya bir de az bir şey tutkalla talaşın karışımıyla gördüğünüz gibi şuradan da belli oluyor. Gördüğünüz gibi tertemiz mal ettik dostlar. Yes yeni kovan gibi oldu. Bu biz birkaç yıl daha idare eder. Şimdi şu kovanla değiştireceğiz onu. Kovan aktarma işlemi yapacağız. Bu videonun ana konusu o dostlar. Başlıyoruz aktarma işlemine. Hem arımızın durumunu da kontrol edeceğiz. Kekimizi yemiş.
Çok güzel. Günlük atımı var. Yeni doğan arımız da var orada. Gözenekten yeni çıkıyor. Ana arım burada dostlar. Şurada. Kafkas karniyol melezimiz. Maşallah stok durumumuz çok güzel. Ana arımızın kendisi çok sağlıklı. Gördüğünüz gibi sakin bir arı dostlar. Hatta şunu alalım. Bunu yerine koyalım. Şu en dıştaki ballı çerçevesini. Burada da az bir şey bal var. Neyse kalsın. İç stok durumu iyi. Bunu koyalım şimdi idareten dostlar. Ballı kısmını. Daha şöyle biraz çizsem mi? Bunu koyalım. Zamanla alırız. Arıyı öldürmeden. Uçuş tahtasını da açalım. Tamam. Burası da tamam. Ana arımız içeride zaten. Kovanın içindeki arıları da silkeledim. Şimdi dostlar, arımızı aktardık kovanımızı. Bu kadar basit bir işlemdi. Bakın. Gördünüz mü? Islaklığı görüyorsunuz değil mi dostlar? Bu neyden kaynaklı? Kuşaktan, özellikle kar suları, kar devamlı kaldığı için kovanın yanında kuşaktan içeriye çuvala giriyor. Çuvaldan da kovanın içine akıyor dostlar. Bunun başka bir sebebi yok. Hani uçuş deliğinden girme şansı yok bunun. Buradan girip oraya mı çıkacak? Kuşaktan arı girip orayı hep ıslatıyor dostlar.
Kovanın kuşağından veya kapağın üstünde delik olur, ondan olur. Ancak bunun üstünde naylon olsaydı geçmezdi. Ama naylon koyduğumuz zaman da bu sefer alttan buhar yapacak. Yine nem olmuş olacak. Dolayısıyla dostlar her bahar bakımlarında mutlaka kovan aktarımını yapmamız gerekiyor. Yani nasıl doldur boşaltla. Ben bu kovanı bir dostlar şey alacağım. Tedaviye diyeyim. Bakacağız. Şu kenarları sağlam durumda. Şuraları iyi durumda komple. Sadece tek sıkıntısı ayağı yok gördüğünüz gibi. Şu kısımlarda eğer çürükler varsa şöyle çürükleri kopartacağım bitene kadar. Çürükleri bitene kadar koparacağım. Sonra ne yapacağım onu söylüyorum. Demin aktardığımız kovana yaptığım gibi buna da bol tutkal müdahalesi yapacağız şuralara. Doldururum ben oraları. Talaşla karıştırılınca bildiğiniz odun gibi oluyor. Ondan sonra buna yeni bir ayak aldım mı alın size birkaç yıl daha idare edecek kovan dostlar. Ben bunun bakımlarını yaparım. Şuraları ayarlarız. Onlar kolay iş. Şimdi arımızı aktardık. Maşallah subhanallah. 1, 2, 3, 4 çerçevede yavru var. Bir tane eksik olsaydı arıyı sıkıştıracaktım alıp. Ancak dördünde de yavru olduğu için bırakıyorum kendi haline. Çok şükür Allah'a. Güzel bir arımız. Bu çok güzel gelişecek. Şimdi devam edelim dostlar. Dostlar aktarma işlemine devam. Bunu da aktardıktan sonra şuralardan açma yapmış bakın. Geriye doğru taşımada falan buradan kaçak verme ihtimali var ki suyla temas ettiği için, açık olduğu için buradan çürüme ihtimali çok fazla. Bunu da aktardıktan sonra böldüğümüz kovanlara bakalım ve videoyu bitirelim. Maşallah subhanallah dostlar, görüyorsunuz. Sakin bir ırk. Kafkas. Karniyol melezlerimiz. Açımız güzel değil mi? Evet. Bu arada dostlar söylememe gerek yok artık. Körüğün içinde yakacak dışında defne yaprağı da kullanıyorum. Her seferinde kullanıyorum. Varroa için %100 etkili bir yöntem demesek de alternatif yöntemlerden biri. Destek amaçlı kullanıyoruz.
Ana arımız burada dostlar. Nerede? Gördüğünüz gibi maşallah subhanallah. Hareketliliğiyle, iriliğiyle. Nerede? Kaybettik. Şurada altta dostlar. Gözüküyordur umarım. Şurada maşallah subhanallah. Bunu da aktardık dostlar. Şimdi aktarma işlemlerine devam edeceğim ben. Önce şu bölme arılarını bir gösterelim. Dostlar, bunda biraz daha iyi durumdayız. Komple şurası sulama, bal, tam ihtiyacımız olan şey. Bir sürü memeyi besliyor şu anda arı. Çok güzel. Bu daha iyi durumda. Bir de şu yandaki çerçevenin mevcuduna bakacağım. Maşallah balı çok güzel. Güzel dostlar. İkisi de anasızlığı kabul etmiş. Ama bu biraz daha fazla meme dikmiş. Sorun yok dostlar. Bundan ona aktarım yaparız. O kolay iş. Önemli olan rahatlıkla çıkarması. Tamamdır. Dostlar, buna da baktık. Bakalım bölmelerin durumunu takip edeceğiz. Bu ayda denemiş olacağız en azından Karadeniz'de. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.